Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkayla yapılan muhteşem bir börek tarifim var. Bu börek çok konuşulacak. Yiyenlerin damağında tat bırakacak olan bu lezzetli böreği mutlaka sizler de yapmalısınız. Bu böreğin hem tadı hem de şeklini çok beğeneceksiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen kullanacağım malzemeleri sayarak yapımına başlıyorum. dört adet yufka, iç harcı için bir kilo kanlıca mantarı, bir adet soğan, iki adet sivri biber, yarım çay bardağı sıvı yağ, sosu için iki yumurta, bir buçuk su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, üzeri için bir yumurta. Önce iç harcımda kullanacağım malzemeleri hazırlayarak başlıyorum. Büyük boy bir tane soğanım var. Önce ikiye bölüyorum. Daha sonra ince yemeklik doğruyorum. Benim soğanım bayağı büyük olduğu için ben bir tane kullandım. Ama orta boy kullanacaksanız iki tane de kullanabilirsiniz. Soğan bu böreğin lezzetini artıracaktır. Soğanlarımı kestikten sonra bir kenara alıyorum. Ve üç parça yeşil biberim var. Önce içlerindeki çekirdeklerini temizliyorum. Ve daha sonra bunları da ince ince kıyıyorum. Ve onları da bir kenara alıyorum. Ve sıra asıl böreğe lezzet verecek olan kanlıca mantarını kesmeye geldi. Bu mantarı daha önce hiç yemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Kanlıca mantarını bir kere yediğinizde hep yemek isteyeceksiniz. Gerçekten bu lezzet hamur işlerine o kadar çok yakışıyor ki tadı damağınızda kalacak. Biz bu mantarı mevsiminde dağdan topluyoruz. Güzel temizliyoruz, yıkıyoruz. Salamurasını ya da difriz için böreklik, sotelik ayrı ayrı hazırlıyoruz. Yemeklerde ve hamur işlerinde bol bol kullanıyoruz. Mutlaka eğer mevsimini yakalarsanız bu mantardan alıp sizler de difrize atın. Gerçekten yemeklerinize ayrı bir lezzet katacaktır. Bu şekilde küçük kuşbaşılar halinde mantarların tamamını doğruyorum ve onları da hazırlıyorum.
Böreğin içinde kullanacağım mantarları biraz sotelemem gerekiyor. Yarı pişmiş olması yeterli. Biraz yağ alıyorum tencereme ve soğanlarımı ekliyorum. Soğanlar yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Daha sonra ince doğradığım biberleri de ekliyorum. Onları da kavuruyorum. Ve en son mantarları da ekliyorum. Mantarlar önce suyunu salacak. Daha sonra o suyunu çektire çektire pişireceğim. Suyunu çektikten sonra yaklaşık bir beş altı dakika daha kavurmaya devam edeceğim. Ve daha sonra yufkaları sarmaya başlayacağım. Mantar beş dakika pişene kadar ben de bu arada dört tane yufkamı dörde böleceğim. Onu da hazırladıktan sonra artık böreği sarmaya başlayacağım. Tencerenin kapağını kapatacağım. beş dakika pişmeye bırakacağım. Öncesinde tuzunu ve karabiberini, pul biberini atıyorum. Baharatlarını da attıktan sonra kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Yufkaları önce ikiye böldüm ve daha sonra bu şekilde dörde bölüyorum. Yufkalarım da hazır. Yufkaların üzerine sürmek için sos hazırlayacağım. Kasemin içerisinde iki tane yumurtam var. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Çırpıyorum. Ve üzerine yaklaşık bir buçuk su bardağına yakın sütüm var. Onu da ekliyorum. Her şeyimi hazırladıktan sonra artık sarma işlemine geçiyorum. Dörde böldüğüm yufkalardan bir parçasını alıyorum. Bu şekilde seriyorum. Daha sonra yufkanın ortasından tutuyorum ve çeviriyorum. Bu şekilde tam ortasını kat kat bırakıyorum. Daha sonra hazırladığım sostan fırçayla sürüyorum. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra hazırladığım mantarlı harçtan tam ortasına bir iki kaşık koyuyorum. Ve boşta kalan yufkaları için üstüne doğru bu şekilde kapatıyorum. Ve ters çeviriyorum.
Ve fırın kağıdı koyduğum tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde bir parça yufkayı alıyorum. Karıştırıyorum ve etrafına, ortasına sos gezdiriyorum. Ve daha sonra bir iki yemek kaşığı mantarımdan koyuyorum. Yine aynı şekilde etrafını için üstüne gelecek şekilde kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir gül şekli aldı. Ben tüm yufkalarımı bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Böreğimin hepsini sardıktan sonra yüz yetmiş yüz seksen derecede üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Ve daha sonra pişmiş halini de sizlere göstereceğim. Gerçekten bu mantarla yapılan böreğin tadı damağınızda kalacak. Eğer bulabilirseniz şu an mevsimindeyiz. Bu mantardan mutlaka alıp bu börekten ya da gözlemesini mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Ve tüm yufkaları bu şekilde sararak tamamladım ve tepsimi doldurdum. Biraz sosum arttı. Bu sostan üzerlerine biraz sürüyorum. Eğer vaktiniz varsa sosu sürdükten sonra yarım saat bekletirseniz böreğiniz el açması gibi yumuşacık olur. Sosumdan iki yemek kaşığı alıyorum ve üzerine bir yumurta sarısı kırıyorum. Çırpıyorum ve böreklerin üzerine sürüyorum. Ve yarım saat bu şekilde beklettikten sonra artık pişmesi için fırına veriyorum. Ortalama yüz altmış yüz yetmiş derecede üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Ve böreğim pişti. Gördüğünüz gibi üzeri nar gibi kızarmış, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir börek oldu. Bu böreği deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yemekten keyif aldığınız lezzetli tariflerle yeniden görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorum yapmak isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.